Telefonumuzda kayıtlı olan Wi-Fi şifresini öğrenebilmek için Wi-Fi simgesine basılı tutuyoruz ve Wi-Fi menüsüne giriyoruz. Burada bağlı olduğumuz Wi-Fi'nin sağ tarafında bulunan ayar tuşuna tıklıyoruz. Ardından sol altta görmüş olduğunuz QR kodu tıklıyoruz. Karşımıza çıkan bu QR kodu görüntüsünü kaydediyoruz. Ardından Google Play'den istediğiniz herhangi bir QR kod okuyucuyu indirebilirsiniz. Ben telefonumda var olan kare kod okuyucuyu kullanıyorum. Buradan albüm seçeneğine tıklıyorum. Kaydetmiş olduğum QR kodu seçiyorum. QR kodu seçer seçmez üst tarafta görmüş olduğunuz gibi Wi-Fi adı, güvenlik protokolü ve parolası gözüktü.